Trabzonspor'a hoş geldin. Neler hissediyorsun, neler düşünüyorsun?
Bienvenue à Trabzon. Ok, vous en pensez quoi?
Euh, d'abord, je dis merci euh, à tous les journalistes ici présents et je suis vraiment heureux de, de rejoindre Trabzonspor, un club vraiment euh, passionné de foot, un grand club avec des supporters vraiment passionnés de foot.
Öncelikle buraya gelen bütün gazeteci arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum. E, Trabzonspor'a katıldığım için e, gerçekten çok mutluyum. Büyük bir kulüp, e, Trabzon e, Spor Kulübü, e, futbol tutkusu ve arzusu olan bir kulüp.
on dokuz yaşında kariyer için çok önemli bir adım atıyor. Bu adımı atarken neler hissediyor, neler yaşıyor?
Dans votre carrière, vous, alors vous en pensez quoi?
Euh, d'abord, je suis vraiment content de rejoindre Trabzon et j'espère euh, vite rentrer sur le terrain parce que je suis venu ici avec toute humilité, avec euh, détermination.
E, Trabzonspor'a katıldığım için gerçekten çok mutlu olduğumu bir kez daha söylemek istiyorum. E, umarım e, her şeyin iyi olacağını umuyorum. E, buraya bir kararlılıkla, bir azimle geldim.
Trabzonspor taraftarı tarafından Bebek Kante yakıştırması yapıldı.
Les supporters de Trabzonspor, ils ont, ils, ils ont vous nommé euh, le bébé Kanté.
E, bu konuda neler söyler?
Vous en pensez quoi?
Euh, je suis déjà content pour ce nom parce que quand c'est un petit joueur et j'espère vraiment aider l'équipe au max et que les supporters soient contents de moi et le club aussi.
Hı hı. Ee, bu, bu yakıştırmadan dolayı gerçekten memnunum ki iyi bir, büyük bir oyuncu tarafından e, gibi anıldım. E, ve ben de aynı şekilde takımıma e, maksimum seviyede yardımcı olmaya çalışacağım.
Tabii birçok kişi kendisini videolarından biliyor, maçlarını izleyenler de var ama kendisini anlatmak istese kendi özellikleriyle ilgili neler söylemek ister?
Beaucoup de gens me connaissent de vos vidéos. Est-ce que vous pouvez décrire euh, votre propre compétence? Vous pouvez.
Euh, je suis un joueur vraiment combatif, qui n'a pas peur de prendre des risques, euh, qui, qui joue beaucoup vers l'avant, et c'est ça ma force.
Ee, bu ben e, bir lokomotif gibi oynayan bir oyuncuyum. E, risk almaktan da korkmam. E, bu şekilde oynarım.
Trabzonspor'a baktığımız zaman bu sene genç, dinamik bir kadro kuruyor. Ee, kadro hakkındaki düşüncelerini alabilir miyiz?
Vous en pensez quoi? Euh, vous pensez de quoi de l'équipe?
Déjà, euh, c'est une équipe jeune, oui, je suis vraiment content d'intégrer cette équipe de jeunes parce que le club a une grande ambition. Et euh, j'espère aussi rencontrer des joueurs d'expérience qui vont nous aider, nous les jeunes, à montrer notre potentiel.
Hı hı. Ee, Evet, e, ben de baktım. E, genç bir ekip kuruluş- oluşuyor ve ben de bunun bir parçası olacağım. Umarım buna e, bir parçası olup yardımcı olabilir ve e, genç oyuncu olarak potansiyelimizi gösterebiliriz.
Trabzonspor'dan ilk teklif aldığında neler hissettin?
Vous, vous, vous avez pensé quoi quand vous avez reçu l'offre de Trabzonspor?
Déjà, j'étais vraiment content parce que Trabzonspor, c'est pas un petit club.
Hı
On connaît un peu l'histoire, on sait que Trabzonspor, ça fait partie des, des top, des top clubs de la Turquie. Donc, euh, j'étais vraiment heureux et impatient d'être ici.
hı. Hı hı. Ee, gerçekten çok mutlu oldum gerçekten çünkü Trabzonspor Türkiye'deki küçük değil büyük kulüplerden bir tanesidir. Ee, burada olmaktan dolayı çok mutluyum.
Geçmişte bu takımda Didier Zokora oynadı yine Fildişi Sahillerinden.
Vous connaissez bien Zokora, il a déjà joué ici.
E, O konuda da bir yorum yapabilir mi acaba?
Alors, est-ce que vous avez des commentaires?
Mevkileri de benziyor.
Ve Gervinho.
Et vous, vous jouez sur le même poste. Et également Gervinho. En fait, il était un attaquant, mais Zokora, il, était, il, il jouait dans le même poste.
Ouais, ce sont des Ivoiriens et je suis vraiment content de suivre les traces ici parce qu'ils ont vraiment marqué la Côte d'Ivoire et j'espère être à l'attente du club comme eux aussi.
Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, bu bahsetmiş olduğunuz e, oyuncular Fil Dişi Sahillerin tarihinde iz bırakmış oyunculardır. Onların olduğu, onların oynadığı kulüpte olmaktan onur duyuyorum.
Teşekkür ederiz.
Merci beaucoup.
Merci à vous.
Merci.
Have a good season, my friend, okay? Have a good rest. Bye bye. Oh,
Görüyor musun sen bak?